Yasin Suresi Mekke devrinin ortalarında inmiş olup 83 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yasin vel Kur'anil Hakim Ya sin. Hikmetli Kur'an'a andolsun olsun. İnneke le minel mursalin ala Sen elbette gönderilen Resullerdensin. Dost doğru yol üzerindesin. Tenzilel azizirrahim. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم O aziz ve rahimden indirilen bir tenzil olup atalara uyarılmamış haliyle kendileri de gaflette giden bir topluluğu uyarmak için gönderilmişsin. لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَىٰ أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ onların çoğunun hakkında ilahi hüküm hak olarak kesinleşti. Artık iman etmezler onlar. İnna cealna fi a'naqihim fehiye ila'l azqan fehum muqmahun. Boyunlarına öyle boyunduruklar koyduk ki onlar çenelerine dayanmaktadır boyunları yukarı, çeneleri kalkık, gözleri havada bir durumdadırlar. مِنْ بَيْنِ وَمِنْ خَلْفِهِمْ فَهُمْ لَا Hem önlerinden hem arkalarından bir set yaparak öylesine çepeçevre sardık ki artık hiç göremezler onlar. Kendilerine müsavidir. Ha uyardın onları, ha uyarmadın. Artık iman etmezler onlar. اِنَّمَا تُنْذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَانَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ Sen ey Resulüm şu kimseyi uyar. İrşada can kulağıyla tabi olur. Görmediği Rahman'a saygı duyup ondan çekinir. Müjdele onu. Mağfiret onun, şerefli mükafat onun. <laughs> Ölüleri diriltecek biziz. Yaptıkları her şeyi ve bütün izlerini bir bir kaydeden biziz. Velhasıl her bir şeyi apaçık bir kitapta sayıp döken biziz. وَأَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ Sen şimdi onlara bir misal getir. Malum şehir halkını. Hani onlara da elçiler gelmişti. إِذْ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا Evet, iki Resul gönderdik onlara. Yalancı dediler onlara. Bunun üzerine güçlendirdik onları bir üçüncü Resulle. Dediler hep birden, biz Allah'ın elçileriyiz size. "قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون." Ahali dedi ki, doğrusu Rahman'ın indirdiği bir şey yok. Siz de bizim gibi bir beşersiniz. Evet evet, siz sadece yalancısınız. "قالوا ربنا يعلم إن Resuller dediler, elbette biliyor Rabbimiz. Size gönderilen elçileriz biz. وَمَا <laughs> Açıkça tebliğden başka bir şeyle yükümlü değiliz biz. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم Ahali dedi ki, uğursuzsunuz siz. Şayet vazgeçmezseniz sizi taşlarız. Acı macı bir azap size dokundururuz. قالوا طائركم معكم ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون Resuller cevap verdiler. Uğursuzluğunuz sizinle beraber. Çünkü siz imansızsınız. İrşad edildiniz diye mi böyle söylüyorsunuz? Haddi aşan toplumun tekisiniz siz. <laughs> من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين Derken şehrin öte başından koşarak bir adam geldi. Ve onlara dedi ki, ne olur ey kavmim, gelin siz bu Resullere uyun. İttebi'ûmen lâ yes'elukum ecrân ve hum muhtedûn. Sizden bir ücret istemeyen, sizden hiç menfaat beklemeyen, dost doğru yolda yürüyen bu kimselere uyun. Hem ne olmuş ki bana, neden tapmayayım beni yaratana, hem sizlerin de dönüşü olacak ona.

hem kurtaramazlar da. <laughs> o durumda ben besbelli bir sapıklıkta olurum. İnni âmentu bi rabbikum bakın ben Rabbinize inanıyorum. Sizler de bunu işitmiş olun.

Rabbimin beni affettiğini, beni ikramlara garg ettiğini. وَمَا أَنْزَلْنَا قَوْمِهِ مِنْ بَعْدِهِ مِنْ جُنْدٍ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا Onun vefatından sonra, kavminin üzerine, gökten bir ordu indirmedik. Zaten bu,

Yazıklar olsun okullara ki kendilerine gelen her elçiyle mutlaka alay ederlerdi. Elem yaraw kem ehletna min ileyhim la Kendilerinden önce nice nesilleri imha ettiğimizi ve onların da kendilerine dönmediğini görmezler miydi? وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ Hiç kimse hariç kalmamak üzere hepsi huzurumuza toplanacaklar. وَآيَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ Delil mi isterler? İşte ölmüş yer. Hayatı ona biz veriyoruz. Oradan onların yiyecekleri hambeleri çıkarıyoruz. Kendileri de ondan yiyip dururlar. Ve a'nâb ve uyûn Orada üzüm bağları ve hurmalıklar yaptık. Orada pınarlar fışkırttık liya'kulu <laughs> min thamarihi <laughs> taki 'anun meyvelerinden yesinler o meyveleri onlar yapmadılar hala şükretmez mi onlar subhanallazi halaka azvaca kulaha mimma tibtul ardu ve min enfusihim ve min anfi mu münezzehtir o Allah her noksandan münezzeh yerin bitirdiği her şeyi ve kendilerini ve daha nice bilmedikleri şeyleri çift yaratan münezzehtir yücedir ve <Sessizlik> Onlara bir delil de gecedir ki, biz ondan gündüzü sıyırıp soyarız. Birden karanlığa gömülürler. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرِّ تَقْدِيرُ Güneş de bir delildir onlara. Akar gider yörüngesinde. O aziz ve alimin, o üstün kudret sahibinin ve her şeyi bilenin yaratması böyle olur işte. Ay içinde bir takım saffalar duraklar tayin ettik. Dolaşa dolaşa, nihayet, eski hurma salkımının çöpü gibi kuru, sarı, kaviste bir hale gelir. Ne güneş aya kavuşabilir ne gece gündüzün önüne geçebilir. O gök cisimlerinden her biri birer yörüngede akar durur. وَآيَةٌ حَمَلْنَا Bir delil daha onlara nesillerini dolu gemilerde taşımamızdır. وَخَلَقْنَا لَهُمْ مِنْ مِثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ Biz onlar için gemiye benzer daha nice binekler yaratırız. Şayet dileseydik onları boğardık. Ne feryatlarına koşan bir kimse bulabilir, ne de başka türlü kurtarılırlardı. Sadece bizden ulaşacak bir rahmet, ve onları bir vadiye kadar yaşatma irademizle hayatta kalabilirler. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ Onlara ne zaman önünüzde ardınızda bulunan hallerden sakının, böylelikle merhamet edinmeye müstahak olun denilse yüz çevirirler. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين Ne zaman ayetlerinden bir ayet gelse yüz çevirirler. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللّٰهُ قَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا قَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, كفروا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا Onlara ne zaman Allah'ın size lütfettiğinden siz de muhtaçlar için harcayın denilse kafirler müminlere şöyle derler size kalsa Allah'ın dilediği takdirde bol bol rızıklandıracağı kimseyi doyurmak bizim mi işimiz? Siz böyle ne sapık düşünürsünüz? Ve yine derler ki, eğer doğru söylüyorsanız, bizi tehdit ettiğiniz bu mezarlardan kalkma ne zaman? Onların beklediği sadece bir ses. Çekişip dururlarken kendilerini çarpacak bir ses. فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا اَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ İşte o zaman ne vasiyette bulunabilir ne de evlerine dönebilirler. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَاِذَا هُمْ مِنَ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ Sura üflendi. Kalk borusu çaldı. İşte mezarlarından kalkıp, Rablerinin huzurunda duruşmaya koşuyorlar. Kâlû yâ veylenâ men be'atena min mergadinâ hâdâ mâ va'adarrahmanu ve sadakal mursalûn Eyvah bize! Kim kaldırdı bizi yatağımızdan? diyorlar. İşte Rahman'ın vaadi. Resuller doğru söylerler. Bütün olay bir çağrıdan ibaret. İşte hepsi duruşma için toplanmışlar. Bel Artık bugün kimseye zulmedilmez. Hakkınızdan başka size bir karşılık verilmez. Enne ashabal cenneti yevme fi şuğulun fâkihun. Ama bugün cennetlikler zevk ve eğlence içindedirler. Hum ve ezvâcuhum fi zılâlin alâ'l erâiki mutteki'un. Hem kendileri hem eşleri gölgeliklerde tahtlarına kurulurlar. Lahum fiha fakihatu ve lahum ma yed'un. Orada turfanda yemişler onlara. Hasılı istedikleri her şey onlara. Selamun <laughs> kavlen min Rabbir Rahim. i Rahim'den sözle olan bir selam yine onlara. وَمْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ fakat bugün sizler şöyle bir tarafa çekilin ey mücrimler. E ileykum ya bani adem şeytan innehu lekum Ey Adem'in evlatları size emretmemiş miydim şeytana tapmayın sakın çünkü o size aşikar düşman هَذَا Lakin bana tapın, işte sırat-ı müstakim. وَلَقَدْ اَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ O, içinizden nice nesilleri saptırdı. Bunu düşünmeli değil miydiniz? هذه جهنم التي كنتم توعدون i̇şte إِصْلَوْهَا جهنم اليوم بما كنتم تكفرون إن السبب اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم Bugün mühür vuracağız ağızlarına, elleri bize söyler, ayakları şahitlik eder kendi yaptıklarına. لَطَمَسْنَا عَلَىٰ اَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا فَاَنَّا يُبْصِرُونَ Eğer dileseydik, gözlerini dümdüz silme kör ederdik. O zaman yola dökülüp dururlardı. Fakat o takdirde nasıl görebilirlerdi? وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَى مَكَانَتِهِمْ فَمَا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ Eğer dileseydik, oldukları yerde hemen başüstü mahiyetlerini değiştirir, çirkin mi çirkin terçüz ederdik artık ne ileriye devam edebilir ne de geriye dönüş yapabilirlerdi onlardan hayatta bıraktığımız kimsenin ise hilkatini ters ederiz hala akıllanmazlar mı وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين Biz Resul'e Kur'an öğrettik, şiir öğretmedik. O zaten ona yaraşmaz. O sırf bir irşat ve parlak bir Kur'an'dır. لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا القول عَلَى الْكَافِرِينَ yaşayan her kişiyi uyarsın diye böylece ilahi hüküm kafirler hakkında kesinleşsin diye gönderilmiştir. Awalam Şunu da görmediler mi? Ellerimizle yaptığımız eserlerden kendileri için davarlar yarattık da onlara malik bulunuyorlar. Onları emirlerine amade kıldık. Onlardan hem binek edinir hem de yerler. Onlardan içecekler elde ederler. Daha nice menfaatlerinden yararlanırlar. Hala şükretmezler mi? <laughs> Tuttular. Allah'tan başka tanrılar peşine düştüler. Güya ki yardıma nail olacaklar. Lâ ve hum o putlar kendilerine yardım edemezler. Nasıl olur? Zaten bunlar onlar için hazırlanmış askerler. فَلَا قَوْلُهُمْ اِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ O halde ey Resulüm! Üzülme sen onların laflarına. Onların gizlediklerini de iyi biliriz. Açıkladıklarını da sen hiç tasalanma. يَرَ مِنْ نُطْفَةٍ هُوَ خَصِيمٌ İnsan şunu hiç görüp düşünmedi mi? Biz kendisini bir nutfeden yaratmışken yaman bir hasım kesildi bize. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ الْعِظَامَ وَهِيَ Nasıl yaratıldığını unutarak bir de misal fırlattı bize. O çürümüş kemikleri kim diriltecek diye. Kul evvel ve huve bi kulli halqin de ki onları ilk defa yaratan diriltir. Hem o yaratmanın her türlüsünü bilir. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم فإذا أنتم منه توقدون odur ki sizin için yeşil ağaçtan bir ateş yaratır siz de onu tutuşturup durursunuz أَوَلَيْسَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ bıqadirin ala bala ve huwa al Gökleri ve yeri yaratan onlar gibisini yaratmaya olmaz mı Kadir? Elbette Kadir. Hallak odur, alim odur. Her şeyi yaratan, her şeyi bilen odur. İnne amruhu iza bir şeyi bir şeyi dilediğinde onun buyruğu sadece ol demektir hemen olu verir fasubul münezzehtir o zat ki her şey üzerinde hakimiyet elindedir ve hepinizin de dönüşü ona olacaktır.